Ne dizine yakın ne kasığına yakın, ikisinin ortasında bir yer olsun. Ee, belinin kavisi çok fazlaysa bacaklarını koltuğa, kanepeye, sandalyeye uzatıp yine kemer de takabilirsin. Nasıl istiyorsan sen kendin karar ver. Aha, ayaklarını yere basıyorsun Buse. Kemerin tokasını ayarla. Aha, Ayşe e, bağladı. Çok sağ ol Ayşe. Dizlerinin yanlara doğru düşmesini engelleyecek şekilde takıyorsun kemerini. Ayakların dizlerinin altında değil, daha ilerisinde. Kollarını ister gövdenin yanına aç. Ee, Buse birazcık daha ileriye taşıyabilirsin. Hı hı, evet. Kollarını ister gövdenin yanına açıyorsun, istersen arkaya uzat, dirseklerini kıvrık tutarak. Başının altına ilk başta bir yastık yerleştirebilirsin. İlk böyle sırt üstü uzandığında yere, tabii ki sırt yuvarlaklaştığı için bütün gün e, başta onu desteklemek için öne doğru geliyor. Sırt katılaştığı için. Ama sırtın bıraktıkça zaten o yer çekiminde etkisiyle yastığa ihtiyacın olmayacak. Ah. Ağızdan nefesi boşaltıyorsun. Ah, ah, ah. Omurga kulakların hizasından kuyruk sokumuna kadar uzuyor. O zaman omurganın kavislerini hissetmeye başla. Belinin kavisinin başladığı yeri hisset. Hemen sakrumun üstünden başlıyor belinin kavisi. Belinin yerden uzaklığını hisset. Yere yaklaştırmaya veya uzaklaştırmaya çalışmadan sadece rahatlaması için dikkatini biraz orada tut.
Sırtının ortasına doğru geldiğinde alt kaburgaların olduğu yer, orayı fark et. Ve üst sırtına doğru ilerle, yani kürek kemiklerinin olduğu yer. İki kürek kemiğini hisset yerde, aralarındaki boşluğu hisset, alanı hisset ve üst sırtını yere bırak. Bütün bu söylediğim kavislerde, yani belinin kavisinde ve torasik kaviste, üst sırtındaki kaviste yere nasıl temas ediyor onu fark et. Boynunu hisset. Belki bütün gün oturduğun için başın omurganın önüne doğru gelmeye başladı. Ve ilk uzandığında tabii çenen de daha havada hissedebilir alnına kıyasla. Ve dikkatini birazcık daha incelteceğiz. Bu defa sağını solunu ayrı algılayacaksın. Bütün olarak algılamaktansa. Mesela beynin kavisini yine algıla ama beynin sağ tarafının ve sol tarafının yerden uzaklığını da hisset aynı zamanda. Belki bir taraf daha yakın hissediyor olabilir. Kaburgalarının başladığı yerde de aynı şeyi hisset. Sağ ve sol farkını. Üst sırtında da belki tek kürek kemiğin yerde daha ağır hissediyor olabilir. Ve boynuna geldiğimizde de boynunun tek tarafı daha kısa hissedebilir. Yani tek kulağın omzuna daha yakın hissedebilir. Ve bütün sırtının yerle temasını yine bir fark et. Fark ettikten sonra gel kalçalarına. Sağ kalçanı, sol kalçanı ayrı ayrı hissediyorsun. Yer çekiminin etkisiyle ağırlığın yere bıraktıkça bedeninin teması da değişiyor. Yerle teması da değişiyor. Onun için ara ara böyle minik minik değişiklikler de yapmak isteyebilirsin. Çok büyük olmayacak şekilde. Mesela sırtını tekrar yere yerleştirmek gibi, omuzlarını tekrar yere yerleştirmek gibi böyle minik değişiklikler yapmak isteyebilirsin. Ah.
Ve gelelim bedenin ön tarafına. Her ne kadar üç boyutlu olsak da çok açıklayıcı oluyor. Bedenin arkası bıraktıkça bedenin ön tarafının rahatlaması hissi, özellikle psoas açısından da çok açıklayıcı oluyor. Bedenin ön tarafındaki genişliği hisset. Sadece belinin kavisi rahatlamıyor aslında, sırtın rahatlamıyor. Karnın da rahatlıyor, uzuyormuş gibi oluyor. Miden, göğüs kafesin rahatlıyor. Sırtını istesen de yuvarlaklaştıramıyorsun burada. Ve tabii kaldırma ama başının altındaki yastığı kaldıracak olsan da zaten çenenin ve alnının da hizaya geldiğini de fark edebilirsin. Eğer sırtın çok katı değilse tabii ki. Omurganın her iki ucundaki yumuşaklığı korumayı araştır. Yani hem kuyruk sokumu, kalçalar, hem ağzının içi. Burundan nefes alıp veriyor olsan da dudaklarını çok hafif aralık tut. En arkadaki dişlerin, azı dişlerin birbirinden uzakta olsun. Ve dilin de boşlukta ağzın içinde kalsın. Bir elini göbek deliğinin üstüne yerleştir. Bir elini midenle göğsün arasında bir yere yerleştir. İki elin de gövdenin üstünde, dirseklerin çok rahat yere bırakıyor. Avuç içlerinde nefesini izlemeye başla. Değiştirmeden nefesini izle. Hangi avuç içinde nefesin daha rahat, hangi avuç içinde daha farklı onu hisset. Ve nefes alışın ve verişinin sonunda bir an durakla. Yani nefesi aldığında hemen verme, verdiğinde hemen alma. İçinden bir diye sayarken duraklıyorsun.
Yukarıdan alıyorsun nefesi. Önce üstteki avuç için doluyor. Sonra alttaki doluyor. Bir an duraklıyorsun. Verirken önce alttaki boşalıyor. Sonra üstteki boşalıyor. Alırken burnundan hava giriyor. Ta alttaki avuç içine kadar dolduruyor seni. Verirken de aynı yolu izleyerek burnundan çıkıyor. Dikkatini omurganın iki ucu arasında nefesinle birlikte dolaştırıyorsun. Alırken yukarıdan aşağıya, verirken aşağıdan yukarıya. Artık bunu dört sayıda yap. Dört sayıda nefesi al. O genişleme, uzama hissini bul. Durakla. Sonra dört sayıda ver. Karnın içeri çekiliyor. Göğüs kafesinden hava boşalıyor. Bir an durakla. Ve böyle devam et. Dört sayıda alıp dört sayıda vermeye. Saymak iyi gelmiyorsa bu akşam, o zaman hislerinle, içgüdülerinle ilerle. Bedenin anladı zaten dört sayının uzunluğunu. Şimdi bir sayı uzatacaksın nefesini. Yani sayıyorsan beş olacak. Nefes alışın ve verişin birbirine eşit. Nefesin hareketinin gitgide yavaşladığını fark et. Nefesini uzattıkça hareket yavaşlıyor. Nefes alışının sonunda avuç içlerin iyice dolduğunu hissediyorsun. Nefes verişinin sonunda da avuç içlerin boşalıyor. Şimdi bir sayı daha arttırıyorsun. Eğer sayıyorsan altı oluyor. Artık uzatmayacağız başka. Bu sayı senin için fazlaysa beşte kal. Bu sayı senin için fazlaysa beşte kal, altıya çıkma bu akşam. Sena zorlanıyorsan beşte kal, tamam.
Burada kalacağız biraz. Dağın tepesine çıktığımızı düşün birlikte. Dağın tepesinde bu akşamki en uzun, rahat nefesinle kalıyorsun. Burada uzanırken nefesini izliyor olsan da tabii ki bazen çok farklı farklı yerlere gidiyor da olabilirsin. Ya da böyle uykuyla uyanıklık arasında da hissedebilirsin. Bu e, sinir sisteminin bedenin rahatladığını gösteriyor. Yani sempatik ve parasempatik sistemin dengelendiğini gösteriyor. Özellikle dışarıdan gelmişsen ya da yoğun e, bir şeyler yapıp buraya oturduysan tamamen tabii farklı ortamlar. Altı sayıda nefes alıp altı sayıda vermeye devam ediyorsun. O aradaki duraklamalar da geçerli. Geçen mesela buluşmada sırt yuvarlaklaştır, yuvarlaklaştığında göğüs kafesi kalçaya yaklaşır diye söylemiştim. Karın kırış kırış oluyor. Gövdenin önü kısalıyor. Bu aynı zamanda gardını almak, yani dövüş kaç tepkisi, psoasın kısaldığı bir yer. Ama şimdi tam onun tersi konumdasın. Dağın tepesinde kalmaya devam ediyorsun. Ve artık dağın tepesinden ineceksin. Önce nefesini bir sayı kısalt. Sayıyorsan beş saymaya başla. Nefesin hareketi daha az belirginleşecek. Sonra bir sayı daha kısalt. Sonra tamamen rahatlat artık. Kollarını gövdenin yanına bırak. Ah, rahatlat nefesini.